Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle şimdi güzel bir kutulu hurma çalışacağız. Kutulu hurma neydi? Kutulu pencereli hurma. Şöyle nakışımızı göstereyim. Budur. Ne yapıyoruz? 4 ile sayımızı başlıyoruz. 8 sıra yukarı doğru her sırada bir bir arttırarak gidiyoruz. Aradaki ip sayımız 11 olduğunda işlemi bırakacağım. Yani bu da 8 sıra yapıyor. 8 sıradan sonra burada 11 tane ip sayım var ya, ne yapacağım? Hemen 2, 4 tanesini ayırıyorum. Yukarı 8 sıra dörtlü olarak devam ediyorum. Bugün ipim çok dolanıyor. 5 oldu. 6, 7 ve 8. Şimdi şuradaki sıradan bir içeri gireceğim. Bizimle de göstereyim. Bakın boru yaptım ya, şöyle ipimi de çekeyim. 8 sıra buradan buraya kadar geldim. Üçgenimi tamamladım. Şöyle bir üçgen oldu. Tekrar 8 sıra dörtlü ip sayısıyla geldim. Şimdi bu 4'ten bir tane içeri gireceğim. Hiç sıra atlamadan 11 sayı ileriye geleceğim. Hemen gösteriyorum. Bakın geldim. 3 burada kalacak. Şu borunun olduğu yerde. 2, 4, 6, 8. 3 de orada vardı, 11. Şimdi bana göre solumdan, size göre artık sağ oluyor herhalde. Bir bir eksilterek buraya düz çizgi yaparken iç kısma, dış kısımdan verev bir çalışma olacak. Demin arttırdığım gibi şimdi de bir bir eksiltiyorum. Yine 8 sıra yapacağım. 8 sıranın sonunda elimde kalan sayı 4 olacak. Tekrar ediyorum. Bu işlemi yaparken arkadaşlar şu iğnemin çıktığı yerle iğnemin battığı yer arasında 11 sayı var başlangıçta. Bir bir eksiltiyorum 4 kalana kadar.
Neden 4 kalana kadar? Çünkü 4 ile başlamıştım. O yüzden 2, 4 kaldı. Şimdi yine bir içeri gireceğim. 3 sayımı alacağım buradan. Ve 8 ileri gideceğim. 4, 8, yani yine 11 sayısına ulaştım. Bu şekilde tekrar indiriyorum sayılarımı 4 kalana kadar. Yavaş çalışıyorum. Daha iyi anlaşılabileyim diye. Dönüşte size bir şey anlatacağım yine. Kıbrıs'ta bu nakış 4 kaldı bu arada arkadaşlar. Hemen arkasını çevirip içinden geçeceğim. Bakın önü arkası aynı işimin. Kesinlikle arkada düğüm vesaire olmayacak. Şimdi bakın nereden çıktım? Hani şu ilk 11 artırmıştım ya, onun dibinden çıktım. Çünkü artık burası düz bir çizgi olacak. Dönüşte artık aşağıya doğru inmeye başladım. 4 ip olacak 8 sıra inerken aşağıya. Bakın şekli yavaş yavaş göstererek iniyorum. Şimdi 11 sıra olana kadar 8 sıra geldim. 8 sıra yukarı direk yaptım. 11 ile çıktım. 4 kalana kadar. 11 ile çıktım. 4 ip kalana kadar içinden geçtim. 8 sıra şu borunun aynısından buraya kadar yapacağım şimdi. Bu arada da anlatayım. Ortada 4 tane ipim kalıyor. Şu direkleri yaptığım zaman normalde altılı çalışmam gerekir. Çünkü bunun adada altılı işlendiğini görüyoruz kural olarak. Fakat birçok işte de dörtlü olarak kullanılıyor. Çünkü işimiz bazı yerlere sığdırılması için bir tık küçültüldüğünde 6 yapılıyor. 4 yapılıyor. Çok özür dilerim. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi ben bunu altılı yapacaksam eğer bu kutucuğu burayı 8'de değil de 10'da bitirmem gerekir. Benim yerim ona müsait değil. Çünkü ben şu şekilde bir model çıkartmak istiyorum. Bunu da onlu yaptığımda devasal bir şey olacak ki bunların da bir ölçüsü var. O ölçüyü aşmamak için bu şekilde bir çalışma yapıyorum.
Kutulu hurmanın nasıl işlendiğini sanırım anlatabildim. Şimdi bitirince de göstereceğim. İşimizi bitirdik. Şimdi yarım bir kutulu hurmamız oldu burada. Bütünü 8'lidir bu şekilde. İrlanda keteni üzerine şöyle DMC'nin çile iplerini kullanıyorum. Kesiyorum istediğim ölçülerde. Eğer bu ipi bulamazsanız, ki Türkiye'de biraz zor bulunuyor. Sürekli hangi ipi kullandığım soruluyor. 640 numarasını kullanıyorum DMC'nin, ama özellikle şunu da belirteyim. Lütfen şurada 8 yazısı olsun. 8 değil de 12 olursa işiniz olmaz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram hesabım da Lefkara Channel'dır. Lefkara Channel'dan da aynı şekilde DM'den yazışmalarımızı yapabiliriz. Kolay gelsin.